Kıymetli kardeşlerim, cinler Kur'an-ı Kerim'de varlığı açıkça bildirilen, dumansız ateşten yaratılmış, akıl ve irade sahibi görünmeyen varlıklardır. Hatta Kur'an-ı Kerim'de Cin Suresi adıyla tamamen onlardan bahseden bir sure vardır. Allahu Teala Hazretleri Zariyat Suresi 56. ayet-i kerimesinde şu şekilde buyuruyor. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ben insanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım. Yani cinler de insanlar gibi kullukla mükelleftir. Onların da Müslüman olanları ve kafir olanları vardır. Müslüman cinler İslam dairesinde yaşar. Kendi alemlerinde alimleri, fakihleri, hocaları, doktorları ve şifacıları vardır. Aynı insanlar gibi aileleri, toplulukları ve düzenleri vardır. Cinler çok hızlı varlıklardır. İnsanlara göre çok kısa sürede çok uzun mesafeler kat edebilirler. Normal şartlarda gözle görünmezler. Ancak bazı durumlarda farklı şekillerde insanlarla temas kurabilirler. Genellikle harabeler, mezarlıklar, çöplükler, helalar ve banyolar gibi sahipsiz ve pis yerlerde bulunmayı tercih ederler. Bu sebeple bu tür mekanlara girerken dua okumamız tavsiye edilmiştir. Özetle cinler yaratılmış, akıl sahibi, kullukla sorumlu ve insanlardan farklı bir alemde yaşayan varlıklardır.